Bak böyle bir içten bir ahlarsan sesli rekabetçi. Hadi Güray.
Ağlarsam
Ee,
maçtan sonra P U B G gireceğiz.
ama o, o içtenliği duymam lazım. O yani ben orospuyum içtenliğini duyman lazım.
Ah!
Ha, olmadı bak.
Yaptım oğlum.
Böyle olacak kanki. Seninki aa falan oldu. Olmadı. O içtenliği duyayım. <laughs> Anında.
Güldürüyor oğlum, güldürüyor.
Hayır. <laughs> Animelere iki gibi olması lazım. Aksini kabul etmiyorum hocam. Gelin oynayalım ya. Yazalım da adamları dur. Kücük. Kicklediler mi? Heaven. Kicklesene bizim adamı. Ban yiyorum belli. Paris. Bombayı da kurdum zaten. Heaven hadi. Yanıma koşman, yanıma uçman lazım Güray. Pikleme. Çözdü amına koyayım.
Amına koyayım ya.
Hayır tamam çözemedim, güzel. Elimizi kağlık. Elimize kağlık. Sağlık değil kağlık. Baba ben senin için.
Kalk kalk.
Şimdi ekolar eko belki A, e, ekolde A oynayabiliriz. Bir ara verelim. Mami de sese gelsin. Çekin kanki silah. Silahsız gezmeyin. En azından bir üç beş bir şey çekin. A oyna, A oyna seri hızlı. Ya bomba kim amına koyayım? Ha özür dilerim. Seri seri long'dan çok iyi flash bir daha olmasın mümkünse. Senin atacağım flash'ı sikeyim ya. Neyse helal oyna sayda. Ee, suda bir kişi var, silahı var, dikkat edin. Sudaki silahları aldırmayın adama. Arkanda Dobi, arkanda suda adam var amına koyayım.
Arka ne ara geldi be?
Helal, A'yı oyna. Daha rahat kurarsın. Verseydin elini sikerdim senin belanı. Neyse, eline sağlık. Küfür etmeyin bak. Küfür ayıp ayıp. B'yi oynayın. Boost'a dikkat edin. Ben double door'dan yürüyeceğim, full long oynayın. Ee, smoke'layıp side'dakini düşürüp side oynamaya çalışın. B oynayın dedim, bir hala A gidiyor amına koyayım. Kim o? A gidiyor amına koyayım. Kim o?
Mami.
Kusura bakma, pardon pardon, yerleri karıştırdım.
Long oyna. Bak kapı bende, long o. Oğlum hiçbiriniz oynamadınız mı? Tamam, side'ı smoke'layın. Geri plant at. Kutunun hemen arkasına. Güzel.
Ya amına koyayım pusmuş. Neredesiniz hala?
Plant'teyim.
Geldim.
Güzel, sen nereye plant atıyorsun amına koyayım? Oraya plant mi atılır Allah için?
Kanka at, atıyordum adam pusmuş.
Gel bir yere.
Ne yapayım ben?
Neyse enti. Mami çok bağırıyorsun kanki. Bağırma bak. Sesini kıstım amına koyayım. Neyse. Konuş bir.
Alo.
Alo.
Ee, iyi böyle. Ekoyuz.
Bana mı diyorsun Ege?
Yani hayır hayır Mami'ye dedim.
Bana ne bana?
Sudan oyna. Sudan rushla.
Hı.
Hiç sudan alacaktım ya.
Eko izlerken Heaven'ı çekmesi amına koyayım.
Siktir et, arkadan koru bize.
Ben de çektim ben de.
Bombayı Heaven at.
Ya o, da, o da olabilir.
Sudan rushla. Heaven arkadan koru bize.
Heaven'da zaten bomba.
Okey. Abi bekliyorum sizi.
Ben de zaten.
Buraya bak.
City'yi alalım bak, silah düşürelim.
Bomba yedim.
Evet var.
Oyna A'ya buradan. Helalsin. O silahı alırsanız alın, almıyorsanız gelin A'ya direkt.
Tamam dönüyoruz benim.
A pardon B, özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ya.
Tekrar A'ya. A'ya. A koş koş koş. Kalabalıkmış be.
Ya.
Oh my god.
Ben ayırdım. Kırıp. Bak şeyde pusuyor.
Ya. Uçlar nasılsın ya?
Ne? Kurus adamın kafasına soktum.
Güzeldir o baby.
Enti. Oğlum kurus adamın kafasına soktum, mermi sağa sola sekti ya. Tekrar bozuk. Neyse B oynayın şimdi. Long'dan birini düşürmeye çalışın. Entry. Ee, düşürebilirsiniz. Direkt girin side'a. Düşüremezseniz bekleyin. Olmadı rotate atacağız.
Ya bu siz mi yapayım, kim yapayım ben?
Ee, A City City ya. City'ye daha yakın map.
Ya biriniz de bombayı alsın amına koyayım.
Aldım aldım.
Bir kişi daha kırıkta.
Lira.
E, iki B var, bir A var. iki B bir A dön.
Yakın beyler yakın.
Dön dön sal adamı. Siktir et. Gerek yok. Zaten midden bir daha A'ya döneceğiz.
Vurdum vurdum. Biraz alıyorum.
Midden bir daha B'ye döneceğiz. Oğlum bir salın dönün amına koyayım. Döndüğünüzü belli edin. Sikeceğim şimdi belanızı ya. Bir sal bak adamı amına koyayım. Sal. Ha? Dön. Döndüğünüzü belli edin amına koyayım adamlara. Eve gelince atladıktan sonra full shift basmaya başlayın. Ben bakıyorum böyle diğer tarafa aim koyarak gidin. A'ya, B'ye, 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 Mami B'ye. Şimdi şöyle yapacağız.
Benim bu sevilir misin arkadaki?
Bir, e, kim bu? Bobby. Boost'un orada dur. Beni boostlayacaksın. Kalan üçünüz dediğim anda buradan oynayacaksınız. Ben boostlandığım anda. Çok güzel.
Bana diyor, bana diyor.
Oyna.
Neyse bu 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 olur.
Ben aldım.
Açığa kursaydın ya. Neyse ente.
Direkt bilmiyorum.
Elinize sağlık. Okey, okey. Ee, şimdi. Mid'e gelin. Sağ taraftan A bölgesinden mid'e gelin. A'ya doğru zıplayarak smoke fırlatın. O longa düşürmeye çalışın smoke'u. At A'ya doğru smoke. Slow mid. Yanıma kadar gelin, biriniz beni boostlayın. Boostladıktan sonra e, bomba gel beni boostla. Yanımda bomba olmayan dediğimde oynuyorsun. Mami dur. Mami dur. Amına koyayım Mami. Tamam bekle bekle.
Oynamadım oynamadım yapalım.
Biraz buraya gel, adam seni görmesin.
Peki. üç, iki, bir çık.
Oyna Mami.
Gel abi.
Tamam su temiz. Bekleyin, girmeyin. Bo ikiniz bekleyin. Bombayla şey.
Var.
Mid'de bekleyin.
City var.
Bekleyin mid'de.
Bir City bir bir bir, bir A.
Nasıl lan? Nasıl rank bugün ya? Başın bakınızın çaresine. Sağlı sollu pussanıza mid'e. Sağlı sollu. Biraz sal sen oraya şey Heaven. Geç o duvarın arkasına geç. Benim boost yaptığım duvara. Amına koyayım Heaven. <laughs> İkiniz beraber geçtiniz. Oğlum öyle demedim ama.
Böyle mi?
Hayır, biriniz o tarafta, Güray'ın durduğu tarafta, biriniz bu tarafta pusacaktınız.
Burası.
Tamam. Aynen. Heaven anladı. Hmm.
Aa, evet. Alırsın aslında.
Ölme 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 kanka ölme.
Onu vursan kurursun. Helal. Ha, G G. Silah seyli ya.
Şşş.
Helal. Baba ben seni.
Beyler beyler. Biraz fokus fokus. Biraz fokus.
Aa, ne yapalım şimdi biliyor musunuz?
Yarram Ege pus dedi amına koyayım. Ne boş yapıyorsun bana?
Ya iki dinleme.
Long'da oynasanıza. B. B, B, B.
Amına koyayım o zaman oyna diye ses ver bana.
Tamam, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bomba gel kapıya. Kalanlar long. Okey okey, sıkıntı yok. Ha.
Geldim geldim.
Bu ya usta beni. Bekle. Long oyna, seni bekliyorum.
Haydi abi tane.
Oyna biliyorum, oyna.
Gel bombaya.
Oyna üstüne oyna. Adamın üstüne oyna, adam vurmadan kurma. Helal.
Tamam tamam.
At plantini, çık geriye.
Geliyor.
Güray oraya kurma. Güray bak oraya kurma.
Ne satayım?
Oraya kurma. Git duvarın arkasında, orada ince bir yere kuruluyor. Gez orada amına koyayım.
Ben.
Kurulmuyor amına koyayım.
Oğlum kuruluyor. Kuruluyor. Gez orada.
Deniyorum deniyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Çok güzel abi. Enti, sıkıntı yok. Kanki orayı orayı tam sal bana bombayı, ben kurayım oraya.
Abi Ege bak kurmayı deniyorum kurulmuyor. Al kur amına koyayım kuramıyorum ben.
Güzel, ben de zaten bomba. Ee, hmm, para yok.
Ben yaparım. Bakayım.
Çektim ya. Gelin tekrar be.
Kaç. Abi lütfen ben kısaca kaldığım an konuşmayın.
Tamam. Smoke'unuz var mı?
Var.
Tamam, smoke'lasanıza şey yerine.
Kaç.
Adam peekleyecek bu arada, dikkat edin. bir M on altı site. Körüm. Neredeyim ben?
Kaç. Çok biraz.
Plant diyemem şu anda, onu vurmamız lazım.
Tamam.
Evet, plant dedim. Açıkta bomba.
Pingim çıktı, pingim var.
Bekle. Peek yok. Peek yok.
Biraz ayıra kay. Eyvallah.
Güray sen oynuyor, dikkat et.
Arkama gelmiş.
Zaten.
Çözmüyor, çözmüyor.
Canım benim, neden öyle bir şey yaptın ki ya?
Yo yo internet güzel denedim.
Çözdü kanki.
Çözdü bu arada.
Hayır, amacın neydi ki amına koyayım? Ha, bütün avantaj garanti el bizdeydi amına koyayım.
Bu arada harbiden oraya kuruyormuş lan.
Neyse. Ne diyeyim?
Ben aldık bunu.
Ee, Mami gel benimle beraber. Bir de bombayla beraber şey A oynayın. Suya yakın. Long denemeyin. Bekle Mami, smoke bekle. Oğlum. Niye üç midiz biz?
Ben
Suda biri var. Mı? Yok.
ben sikiye dönüyorum.
Long bir olacak büyük ihtimalle. Genelde oluyor. Evet. Girme sakın sayda. Sakın sayda girme. Gel buraya. Döneceğiz. Tek başına B savunamaz. B'ye oyna. Topluca.
Ben de işe geçeceğim abi. Abi.
Mermisi çok az. Ya yirmi mermisi falan var. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Yapma abi abi. Yap.
Pingim var pingim.
Enti. Enti.
Attık ya Muhammed biz.
Anasını siktik amına koyayım öndeki o son iki elin. Canınız sağ olsun, ne diyeyim. Eee, <laughs>
Ben bu sıcak Serhat'ın tepsisinde. Haydi oturun abi. Allah için haydi oturun.
üç B yapın, bir A tutsun. Tek başına bir kişi.
Ben A geçerim.
Sana ay sal. Sal. Bana sal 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 bana sal.
Ben A geçerim.
Tamam tutsun ya, F P S yüksek.
Tamam tutsun.
Burası bende, burası bende. Geç sen de benimle beraber mid'e bak. Mid'e açıl. Git mid'e doğru. Heaven boost gelecek büyük ihtimalle, dikkat et. Güray pikleme. Heaven beni boostlar mısın? Atlamayacağım ama sadece boostla. Biraz arkadan, biraz arkadan.
Dönüyorum ben.
Çok güzel, bomba da orada düştü.
Döndüm ben de.
Heaven orada dur. Şurada uçta. Adamın dikkatini dağıtacağım, çıkıp vuracağım. Yok lan şurada. Neyse siktir et. <laughs> Geçti. Hmm, elinize sağlık. G G. Hmm.
Oğlum Burak bilgi olmamış lan.
İyi kastı ama. Heaven bomban var mı? Bomban varsa gel benimle beraber yukarıya. Bak şimdi.
Lan bir gün onlarla aynı maça düştük.
Double door'a gidecek şekilde böyle hafif yukarıya doğru at çek, bombanı dur böyle. Benden sonra atarsın.
Dön.
Abiler. Lan bomba düştü. Adamın kilitlediği yerde bomba düştü. Bize gel.
Çok iyi oğlum işte.
Aldın onu, sakın verme ha. Çok iyisin.
Bas burada, bas burada.
Elinize sağlık.
Ben Ege bakmadım.
Nasıl verdim ya?
Beni izle. Adam tam adam vuruyordum. Adam kilitlendi. <laughs> Ne yapacağız?
Abi abi. Silah çekecek varsa ben P doksan alabilir miyim? Yoksa da biri silah çeksin, P doksan atsın bana. Bobby var sende para. Heaven.
Ben çekeyim. Bak. Bir dakika var. Bir tane P doksan.
Neyse eyvallah.
Lastiklik o zaman.
Heaven aynı şekilde. Yok be siktir et, kimse lazım. Gel yanıma. Aim koy bekle böyle. Çek bombanı.
B.
Bekle. Hey bombayı bırak. Bir de bak. İn oğlum aşağıya siktir git. Info alacağım.
Daha boş ona bir bence.
A oynayacak var. Dön Heaven.
Ben boş. Daha var bir tane. Last nerede?
Info yok, oynamayın. Yani şey hızlı oynamayın. Çiftli oynayın.
Buradaymış.
Elinize sağlık.
A K vardı orada. Orada bir vardı.
Vallahi alırsan çok mutlu makbule sübyancı olurum.
Hmm, şurada bir vardı.
Ne atayım? Güray M on altı. Sen M on altı oynuyorsun.
Hı?
A K'yi salsana. Amına koyayım. Heaven aynı şekilde gel oraya. Oradan bir kere deneyecekler. Deneyimlerine, denediklerine pişman olacaklar. Gel.
Al galiba. Aman boşa şuraya.
Dön.
Nereye girdiler?
Aklını etmeliydim. Helal.
Çok arkada kaldım amına koyayım ya.
Ya Güray satıyor oyunu. Güray satıyor.
Kes.
Ben kitim var. Şşş, kitim var ona göre.
Buralar boş olduğu için kestim. Ben Denizli'de yaşıyorum. otuz gigabayt video yükleyemeyeceğim. Ee, bir de ekrandaki beyaz kutu tam değecek. Tabii oğlum.
Mallar ki için gidiyor amına koyayım ekip mal.
E, vallahi param yok. İnşallah kendine çekebiliyorsundur. Teşekkür ederim.
Evet, aldık aldık.
Aldık da artı alamadık.
Helal.
Seri oynamanız lazım seri.
Herhalde ikinci oynama bekle. Oh, aim, aim god.
Ege eğimini sikeyim Ege.
Oğlum yok deme lan öyle kaydırıyorsun.
Baksana. Bana baksana. Baksana.
Güzel atla.
Eğim aldı git.
Bıçak çek Ege. Bıçak çek.
Niye?
Şu bıçağın çekişi çok güzel ya.
Tabii. İlk yedik ha.
Eksi.
Eksi yemeyiz ya.
Bence eksi on.
Artı.
Aa, sıfıra sıfır amına koyayım.
Eksi bir.
Sıfıra sıfır hocam.